Size merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bana bana arkadaşlar ne, nasıl yakıştı bu tip Gal Galatasaray. Dur, dur arkadaşlar, şampiyon Galatasaray yazacağım. Çünkü arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım. Saray. Evet arkadaşlar, ben Galatasaraylıyım. Ama arkadaşlar eski takımını merak e- e- ediyorsanız hemen göstereyim. Eski takımım. Ne oldu ya? Ben onlara basmadım ki. Alın arkadaşlar e- eski takımım. Özlüyorum arkadaşlar ya Beşiktaş'ı. Vallahi arkadaşlar e- eski takım da. Sonra arkadaşlar Gal Galatasaraylı oldum. Videoya ab abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.